Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. Önce size göstereyim, ben bunu tamamen bitirmiştim. Dur şimdi. Evet bakın <laughs> hepsini yaptım. Bak hepsi de altın yaptım arkadaşlar. Nasıl yapmışım? İyi yapmışım değil mi arkadaşlar? Çok iyi yapmışım. Efsane yapmışım. Neyse oyuna başlayalım. Aha iki tane top. Kırmızı top. <gasps> Kara gelmiş. Neden geldin diye soruyorlar. Aha kara adam bize bir şey yaptı diyor. Bizi karaya dönüştürdü diyor. <gasps> Bizi kurtarmaya çalışacağız demek ki onları. Aha dünya da karaya dönüştü. Aha Red Bull kızdı tabii. Sonra oyuna başlayalım. Evet gidiyorum. Ha, yıldız alayım. Ah, aldım yıldızı arkadaşlar. Gittim tırmanayım bir daha. Bir daha tırmandım. Bir daha gidiyorum. Zıpla zıpla zıpla. Geldim. Kutuyu ittirdik. Ben de buraya geçtik. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şurayı da yaptık. Hop. Dur seni sıkıştırayım şuraya. Oh canıma değsin. Sıkıştırdım. Zıpla zıpladım be. Harikayım ya. Ha, alayım yıldızı. Aldım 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 aldım. Aha geçtim. Aha geldim. Üçüncü seviyeye. Üçüncü seviyedeyiz. Aha buldum ya. Bir anda önüme çıktı ya. Ben görmedim, bir anda önüme çıktı vallahi. Arkadaşlar direkt bu. Aha geldim. İşte böyle geliyoruz. Sonra buradan da geliyoruz. İşte geldim. Hı hı, zıpladım. Çok eğlenceliydi zıplamak. Aha, aha. Canavarı da öldürdüm ve şimdi uçacağım. Uçuyorum ve ateş. Pış. Roketle uçtum ve geçtim burayı da. Dördüncü seviyedeyiz arkadaşlar. Burada direkt arkadan ittirmesi gerek yok. Burayı öne geçip ittirebilirsiniz. Arkadan ittirmenize gerek yok yani. Ben şunu da alayım. Yani oraya sürüklememize gerek yok. Ah ya. Olmadı, düştüm. Oradan direkt zıplayabilirsiniz. Bakın şimdi nasıl zıplayacağım. Böyle zıplayabilirsiniz. Aha bu az daha vuruyordu bana ya. Aha köprüler. Köprülerden geçelim. Aha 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 geçtim. Şimdi taşı sürükleyeceğiz ilkten arkadaşlar. Taşı sürükleyelim. Taşı oh ezdik onu, canıma değsin. Ha, sonra aldık. Aha sürüklüyoruz çubuğuyla birlikte sürüklüyorum. İşte bunu da yaptık. Aha kaldı bu da. Aha. Yaptım. Ay ya, hayır ya. Hayır. Ah, geçtim işte arkadaşlar. Ve pufun diye zıpladım. Zıpladım işte. Sonra oy. Ama ben bunu yapamıyorum. Denize boğuluyorum sonra ya ben de. Aha, gidiyorum. Aha gittim işte ya. Aha, orada su yuttum ya. Az önce su yuttum ben ya. Su neden yuttum ki suyu? Geçeyim. Yıldızı geldi. Evet alayım. Aldım. Geçtim be. Harikayım ya.
Aha, az daha gidiyordum. Yuhu, geçtim. Ha, zıpladı zıpla zıpladı zıpla. Aha, yıldızı alıyorum. Aldım be. Harikayım ya. Geçtim. İşte burayı da bitirdik. Kaçıncı seviyedeyiz? 6. seviyedeyiz arkadaşlar. Aha, boynuzlu, ben bunu hiç sevmiyorum valla. İlk bölümde de hiç sevmemiştim. Çok hızlı koşuyor. Ya boynuzluyla nasıl hızlı koşabilir ki? Aha, gidiyordum. Ah. Ay. Az daha gidiyordum. Önce şu yıldızı alayım. Aa, aldım. Şimdi bir daha gelsin. Bir daha gelsin. Hı hı. Geçelim. Allah, altta kaldım ya. Oh ya. Neden yaptıysam ben de. Allah, şu yıldızı alamıyorum bir ya. Çok zor ya yıldızı almak ya. Burası zormuş ya. Ya çok zormuş ama ya. Bu çok zormuş ya. Neyse arkadaşlar. Aha, vurdu bana ya. Gördün mü ya arkadaşlar? Vurdu bize ya, değil mi? Sana da vurdu. Hissettiniz mi arkadaşlar? Neyse. İniyor çabuk. Bu sefer altta kalmayacağım. Az daha kalıyordum. Şimdi bu sefer atlayacağım. Atladım, atlıyorum. Atladım, atladım, atladım. Ah, düştüm ya. Aha, ağlıyordum az daha ya. Aha, geliyordum az daha. Ay, burası da çok saçma bir yermiş ya. Ben zıplayayım. Ne zaman? Zıplayayım şuradan. Zıpladım vallahi. Aldım yıldızı. Şimdi yerde asansör. Direkt sağ tuşa basarak gidebilirsiniz. Basılı tutun o sağ tuşuna. Hiçbir şey olmuyor, dikenleri değil. Yani diken değil ki. Buna direkt dümdüz itin, bir şey olmaz. Vallahi korkmayın. Yavaş yavaş itmeyin. Şimdi burada size arabayla ne yapacağımızı öğreteceğiz. Önce böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Allah, kayıyorum ya. Oh, oh canıma değsin. Sonra birazcık geri getiriyorsunuz aşağı düşmeden. Orada bir şey, taş var, bir şey var. Eğrik var. Oraya durduruyorsunuz. Sonra kutuyu da buraya koyduk mu? Evet, oldu. Şimdi buradan geçebiliriz. Geçtik. İşte buraya da geçtik. Aha, 7. seviyedeyiz. Aha, yine en sevmediğim canavar bunlar. En sevmediğim canavar. Aha, öldürdüm işte. Aha, zıplayayım. Zıpla. Zıpladım be. Harikayım ya. Aha, aldım, öldürdüm canavarı. Giderim. Aha, hatırladım burayı. Çubuğu ittirdik. Sonra da bunu aldık. Sonra da aldık. Allah, düşeceğim mi acaba? Aha, düşmedim. Aha. Canavar. Hı hı. Ah. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Hı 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 hı. Hı hı hı. Ay, yu, yu, yu. Havucu vucu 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 anca. Aha, zıplayayım Allah. Aha, aha, buldum işte. Az daha düşüyordum ya. Az daha düşüyordum. Çekici ittireyim. Ah, ittim. Aha, gitti. Ama bana da vurmasın lütfen. Vurmasın bana. Aha, vuruyordu az daha bana ya. Hadi zıpla zıpla. Az daha bana vuruyordu. Görüyor musunuz? Aha, yıldız kaldı. Dur alayım. Allah, düşüyordum ya. Allah, düşüyorum ya. Düştüm arkadaşlar.
Neyse devam edelim. Neyse sıradaki geçtik, 5 full yaptık. Bayağı bir bekledik arkadaşlar. Bir saat falan bekledik. Bir saatte tam oluyor 5 arkadaşlar. Yani 2 saatte tam oluyor. 2,5 saatte tam 5 oluyor yani. <laughs> Yani bayağı bir beklememiz lazım. Neyse zıpladık. Zıpla. Allah gittim ya. Ay ay. Ah. Tamam. Devam edelim. Çekici ittirmeyeceğim bu sefer. Az bir şey ittirdim. Çünkü ben kendimi öldüreceğim. Çünkü çekiç olursa bana da vuruyor çekiç. O yüzden çok sinir oluyorum. Önce burada bunu götürmeyeceksiniz arabayı. Önce şuradaki yıldızı alıp kutuyu arabaya bindireceksiniz böyle. Bindirdik. Şimdi de arabayı sürüklüyoruz ve kutu da oradan geçiyor. Geçti kutuda. Sonra buraya da bindim ve atışımı yaptım ve yıldızımı aldım. Vallahi başım da döndü yaparken. Aha, aha geçtim. İşte geçtim be. Geçtim. Aha. Aha canavar. Hop hoppala diye üstüne zıpladım. Ve sonra çubuğu da götürelim. Çubuğu da götürdük. Sıra kutuda. Kutuyu da götürdük ve kutuyu da valdırdık. Şimdi şurada canavar var. Alayım canavarı. Aha gel canavar geldi. Canını gör. Aha öldü ya. Ay ben öldüm. Ne o ölmüş. Aha burada yıldız var arkadaşlar. Dur alacağım biraz daha ama öldüm ya. Abi de buradan mı başlattı beni? Aman ya. Oyuna bak. Bari canavarın olduğu yerden başlatsaydı. <laughs> Neyse devam edelim arkadaşlar. Canavarı götürdük. Ahi ahi ahi. Ahi canavar. Canavarı eşeğe dönüştürdüm. <laughs> Ay oldu canavar. Aha geçtim. Geçtim. Aha, geçtim şu anda. Ya geçtim. Döndürelim, döndürelim. Döndürünce bu da yukarı kalkıyor. Nasıl bir sistem yaptılarsa artık. Nasıl oluyorsa artık. Aa, zıpla zıpla zıpla, yes be. Aha kutular kutular. Geçemedim. Geçtim geçtim ya. Aha geçtim be. Dur önce kendime geleyim, geriye geleyim. Ve ateş. Pış, ve geçtim be. Burayı da arkadaşlar. Aha ondayım. Zıplayayım. Aa zıplayamadım. Aa, aman dur. Restart yapayım. Heh, yaptım. Sonra aa, gideyim gideyim gideyim. Zıplayayım. Zıpladım. Aa gidiyordum ya. Aha gittim ya. Gidelim gidelim. Zıpla bakayım. Zıpladım. Aa, aha gittim vallahi, gittim ya. Geçtim ya. Aha, şimdi kutuyla mı denize gireceğiz? Aha ben bunu hiç yapamam vallahi. Vallahi korkuyorum. Vallahi yapamıyorum. Bu dur. Restart yapacağım. Az daha denize giriyordum. Abi de beni buradan mı başlattı?
Ama ben orada bayrak almıştım. Oradan başlatmasını bekliyordum. Ama işte bekliyordum. Aha attım. Aha, aha gittim ya. İki canım kaldı ya. Aman. Aha şimdi beni buradan başlattı. Hadi gel. Gittim be. Yettim, burayı da yaptım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aha burada çubuklar var. Canavar çubukları. Canavarın sesini almış burası. Hep canavar kokuyor. Çünkü canavarın mekanı burası. Aha bana vurdu ya. Az daha düşüyordum vallahi. Nasıl düştüysem artık. Aha vurdum işte. Aha burayı da geçtim. Sen aha öldü. Ama ben ona vurdum. Sayılmaz bu. Hileli oyun bu. Hileli hileli. Hileli oyun. Hileli mileli. Çok güzel bir şarkılı bu. Şarkı buldum söyleyeyim. Hileli bu oyun. Hileli mileli. Çok güzel değil mi? <laughs> Neyse devam edelim. İşte burayı da geçtik arkadaşlar ve evet devam ediyoruz ve zıpladım. Restart yapayım. Yıldız alamadım çünkü arkadaşlar. Burayı da geçtim. Azı gidiyorum. Ah, geçtim. Burada canavar gelince üstünden geçin, yoksa böyle aşağı iniyor. Aha şimdi bak çok güzel bir dönüş yapacağım valla. Aha yıldız almayı unuttum. Dur aldım. Ha, ha. Çok güzel olacak. Gittim. Geçtim. Gittim. Çok güzel oldu. Az daha düşüyordum. 12. seviyedeyiz. Bu da arkadan ittirmeyin çok, çünkü çok aşağı gidiyor ve zaman kaybı oluyor. O yüzden önden ittirin, sonra böyle çıkabilirsin zaten oradan. Çubuklar çıkmayın sanıyorlar. Sonra aha en sevdiğim yer. Aha yıldızı unuttum valla. Nasıl gele çıkacağım? Ha çıktım. Sonra taşa üstüne zıpladım. Aha zıplayamadım. Zıpladım valla. Aha zıplayayım. Zıpladım. Aa gidiyordum. Aa, az daha gidiyordum ya. Aa, sen de siteye gittin. Oo canıma değilsin. Sıradakine geçtim. Aha canavar tünelden geliyor. Gelsin de zıplayayım. Aa gelmedi. Arkasından gideyim bari. Şimdi vuracağım galiba. Ama biliyordum ya. Şimdi şuradan geçeyim. Ya zıpladım buradan da. Yıldızları aldım. Yıldızları aldım. Yıldızları mızları. İşte yıldızları. İşte burada geçtik. Aha bir şey. Aha sen mi geliyordun? Ah hasta ölüyordum ya. Ha açtım. Şimdi seni sıkıştıracağım oraya, gel. Ha sıkıştın. Ha sıkıştın işte. Şimdi sürütelim gidelim. Oy oy. Yupi. Allah ay gidiyordum az daha ya. Aha aha gideyim geçeyim. Ya geçtim. Aa gidiyordum az daha. 14. seviyedeyiz arkadaşlar. Geldik 14'e. Aha restart yaptım çünkü gitti.
Gideyim şu yıldızı alıp eve zıplayacağım. Aa, reset yaptım. Geçtim, geçtim, geçtim. Geçiyorum, geçiyorum. Geçemedim hala geçiyorum ay. Aha geçtim işte. Önce çubuğu ittiriyoruz arkadaşlar. Çubuğu ittirdik. Şimdi taşı ittireceğiz arkadaşlar. Şimdi orada bir canavar var. Onu ezeceğim. Ezeceğim, geçeceğim. Eziyorum ve geliyor. Ve ezdim arkadaşlar. Çok güzel ezdim. Aha minik. Aha minik şeyler. Aha ben buradan düşerim bak. Aha aha boss. Boss'a geldik arkadaşlar. Hadi yapalım. Aha zıpladım. Zıpladım be. Aldım Allah. Şunu da yaptık. Ah, oldu. Şunu da yaptık, buldum. Onun 4 canı kaldı şu an. Zıpladım, buldum. Aha 3 canı kaldı. Geleyim. Aha bir şey gönderdi bu yukarıdan. Neden gönderdiyse artık. Aha buldum işte. Şimdi zıpladım oradan. Zıpladım. Aha bir daha zıpladı. O da bende zıpla. Aha 2 tane gönderdi bu sefer. Ben burada bekliyorum. Sonra o gelsin. Yanında böyle zıplayacağım derken öldüm. <laughs> Ölüyordum az daha. Ben canım kaldı, ölüyordum. Bu arada bekledik bayağı bayağı bir bekledik 5 olmasına kadar. Şimdi bu 5 can da gidecek. Biliyorum gidecek bu 5 can. Bakalım aha aha canavar gönderdi vallahi boynuzlu. Ama bunlar kaskı mı onları hızlı yapıyor? Hiç anlamadım. Kask hızlı yapar mı bir tane insanı be? <laughs> Hem de top kaskı kıramaz ki. Neyse basketbol topuyla oynuyoruz arkadaşlar. Burayı aha, aha kaçtı, az, az daha gidiyordu. Neyse. Geliyor. Aha geliyor. Aha, aha vurayım şöyle. Aha son bir canı kaldı arkadaşlar. Benim de bir canım kaldı. Az daha ölüyorum. Ölüyor muydum? Aha arkadaşlar bitirdik be. Patlayacak birazdan. Evet patlıyor. Evet. Aa patladı ya. <laughs> Mutlu olduk. Aha yumurta. O minik karelerin yumurtasıymış bu. Ha, şimdi onlar doğacak. Aha, evet arkadaşlar oyunu bitirdik. Çarpıya basalım şöyle. Oyunu bitirdik. Sonra diğer bölümleri de oynayacağız arkadaşlar. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.